Merhaba gençler, ben Ercan Tidim. Yeşiltepe Ortaokulu'nda sosyal bilgiler öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nce bakanlığımızın hazırlamış olduğu L G S örnek sorulan çözümü için tekrar karşınızdayız. İnkılap Tarihi dersinde üçüncü ünitenin on dört ve yirmi yedi aralığındaki sorulan çözümünü beraber yapacağız. Şu an ekrana yansıttığım gibi on dördüncü sorudan başlayacağız. on dördüncü soruyu okuduğumuzda bir metin var. Biz on ikiler, şehirli, köylü, Türk, Kürt, yerleşik, göçebe, bütün Urfa halkının hislerine tercümanız. Bizi esir alamazsınız. Alsanız bile bu mücadeleyi durduramazsınız diye bir açıklama var. Soruyu okuduğumda aşağıda halk tarafından kendilerine on ikiler adı verilen bir grup vatanseverin Fransız işgal komutasına gönderdiği uyarı mektubundan bir bölüm verilmiştir. Bu metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Düzenli orduya katılım. Arkadaşlar sadece şurayı okuduğumda düzenli ordu ile ilgili bir cümleyi bulamıyorum. on ikilerin batı illerinden destek aldığına batı illeriyle ilgili bir metin bulamıyorum. Milli mücadelenin başarıya ulaşacağına başarıyla ilgili bir cümle yok. Ama on ikilerin Urfa halkını temsil ettiğine, bakın ne diyor? Urfa halkının hislerine tercümanız diyerek aslında D şıkkını bana ifade ediyor. Burada on dördüncü sorunun cevabı Denizli. on beşinci soruya geçtiğimizde bir harita var. Haritaya baktığımızda buna göre aşağıdaki haritalardan hangisi Sakarya Savaşı'ndan önce Türk-Yunan ordusunun durumunu göstermektedir? Önce açıklamayı okuyalım. Sakarya Savaşı'ndan önce Türk ordusu Kütahya Eskişehir Savaşlarındaki kayıp sayısını azaltmak, ihtiyaçlarını gidermek, zaman kazanmak, savunma için daha elverişli koğuşlar sağlamak üzere Sakarya Nehri'nin, dikkat edelim, doğusuna çekilmiştir. Ve haritaya baktığımda bakın Sakarya Nehri şurada. Mavi renk Türk ordusunu göstermekte. Her haritada mavi renk Türk ordusunu göstermekte. Yunan savunma hattı kırmızı çizgilerle gösterilmekte. Oklar da taarruzu göstermektedir. Bana soru ne diyor? Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Doğusuna. Şimdi doğu dediğimiz şurası olduğu için. Bakın Sakarya Nehri'nin batısı A şıkkı olmuyor. Sakarya Nehri burada. Türk ordusu nerede? Aşağıda güneyde. Bu da olmuyor. Bunu da geçiyorum. Haritayı aşağı indirdiğimiz zaman Sakarya Nehri burada. Türk ordusu mavi gösteren Sakarya Nehri'nin doğusu. Evet, cevabım C şıkkı. Sakarya Nehri burada ama Türk ordusu nerede? Batıda. O zaman benim cevabım burada ne oluyor? Sakarya Nehri'nin doğusu, yani C şıkkı oluyor arkadaşlar. on altıncı soruya geçtiğimizde iki durumdan söz ediyor. Birinci durum ve ikinci durum. Verilen durumlar birlikte değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz arkadaşlar? Birinci durumu okuyalım. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra İtilaf Devleti Londra'da toplanmış Barış Konferansı'na T B M M heyeti ile birlikte İstanbul hükümetini davet etmişlerdir. Yani hem meclisi hem İstanbul hükümetini. Zaten şunu anlayacağım.
İki hükümet birlikte çağrılıyorsa mutlaka amaç ikilik çıkarmaktır. Ancak konferansta İstanbul hükümeti adına söz alan Tevfik Paşa, ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan T B M M delegesine bırakıyorum diyerek İtilaf devletlerinin Türk tarafını ikiye bölme planlarını sonuçsuz bırakıyor. İkinci durumda Lozan. Lozan'da yapılacak barış görüşmelerine İtilaf devletleri T B M M ile beraber İstanbul hükümetini davet ediyor. T B M M de bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide aldığı kararla saltanatı kaldırıyor. Lozan görüşmelerinde de Türk halkını T B M M temsil ediyor. Böylece İtilaf devletlerinin Türk halkını ikiye bölme, bakın dikkat edelim, ve Sevr Anlaşması'nı kısmen de olsa Türklere kabul ettirme planları sonuçsuz kalıyor. Hangisi çıkarılamaz diyor. T B M M misak-ı milli hedeflerini taviz vermeden gerçekleştirmiş. Arkadaşlar burada her iki durumda da bana misak-ı milli sınırlarla ilgili bir açıklama vermiyor. O zaman benim cevabım A şıkkı ama duralım burada. Bakın burada çıkarılamaz. Ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik mücadelesi birlikte yürütülmüştür. Evet, çıkarılabilir. Baktığımız zaman bakın burada ne diyor mesela? İkiye bölme İnönü Zaferi bağımsızlıktır. Lozan'da saltanatı kaldırıyorum. Milli egemenliktir. Şu şık var. İtilaf devletleri farklı zamanlarda benzer politikalar her iki durumda aynı var. T B M M Türk halkının tek temsilcisi olduğunu saltanatı kaldırmakla göstermiştir. Ama şurada taviz verdiği ile ilgili bir cümle olmadığı için on altıncı sorunun cevabı Adana. on yedinci soruya geçtiğimizde Türkiye'nin bu isteklerle aşağıdakilerden hangisi amaçladığını söyleyemeyiz. Bakın Lozan Konferansı'nda bir takım Türkiye Lozan Konferansı'nda bir takım isteklerde bulunmuştur ve bu istekleri şöyle sıralamışlar. Kapitülasyonlar, Duyum Umumi İdaresi kaldırılacak, İstanbul'un ve Boğazların boşaltılması, Musul ve Kerkük'ün Türkiye'ye bağlanması, Yunanistan'ın tazminat ödemesi diye maddeler var. Baktığım zaman A şıkkı savaşın neden olduğu ekonomik zararları telafi etmek. Kapitülasyonları kaldırıyorsam, Duyum-u Umumiye'yi kaldırıyorsam, genel borçlar idaresini kaldırıyorsam zaten işin içinde ne vardır? Ekonomik zarar vardır. Bu var. Ekonomik bağımlılığın ortadan kaldırılması. Evet, kapitülasyonlar ve Duyum-u Umumiye bu da var. Toprak bütünlüğünün sağlanması Musul ve Kerkük. Ama mevcut sınırlarını genişletme ile ilgili bir cümleyi ben sorularda bulamıyorum. Burada cevabım Denizli oluyor. on sekizinci soruya geçtiğimizde buna göre T B M M hükümeti ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Sovyetler Birliği ile T B M M hükümeti arasında Moskova Anlaşması imzalanmıştır. Moskova Anlaşması'na göre uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecek. Yani iç işlerine kimse karışmayacak. Sovyetler Birliği kapitülasyonların kaldırıldığını kabul edecek. Milli bağımsızlık, ekonomik bağımsızlık. Taraflardan birinin tanımadığı uluslararası bir anlaşmayı diğeri de tanımayacak, ortak harekat. Bakalım uluslararası diplomaside Sovyetler Birliği ile ortak hareket etmeyi kabul etmiştir. Evet. Ekonomik bağımsızlık yolunda önemli bir adım atılması sağlanmıştır. Evet. Sovyetler Birliği'nin iç işlerine karışmamayı taahhüt etmiştir. Evet, bunu nereden anlıyorum? Herkes kendisi kendi geleceğine karar verecek. Yani Her üç şıkkı da alıyorum. Burada cevap Denizli oluyor. on dokuzuncu soruya geçtiğimizde Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi bu doğrultuda alınan kararlardan biri değildir? Osmanlı'nın son dönemlerinde Avrupa devletleri birçok bahane ile devletlerin iç işlerine müdahale etmişlerdir. T B M M heyeti Lozan Antlaşması'na alınacak kararlarla yeni kurulan Türk Devleti'nin iç işlerine müdahalede bulunmasını engellemeye çalışmıştır. Yani yabancılar bizim iç işlerimize karışmasın diye biz bazı önlemler alacağız. Hangisi bunlardan biri değildir? Kapitülasyonları kaldırdığım zaman ekonomiyle ilgili kimse benim işime karışamaz. Duyum umumiyeyi kaldırdığımda genel borçlar idaresi kimse benim ekonomime karışamaz. Bu da var. Bütün gayrimüslimler Türk vatandaşı kabul edilecektir. İç işlerimiz, bu da var. Ama boğazların uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi iç işler değildir. Arkadaşı bu diğer ülkeleri de ilgilendirdiği için cevap Denizli oluyor. yirminci soruya geçtiğimizde burada Türk-Afgan Dostluk Anlaşması bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye ile Afganistan arasında imzalanan dostluk anlaşmasına göre Türkiye Afganistan'ın bağımsızlığını tanımış, taraflar Doğu uluslarının bağımsızlığını onaylamış, ayrıca taraflardan birine emperyalist güçlerle yapılacak saldırıya karşı ortak tepki verileceği, taraflardan birine düşman olan devletlerle anlaşma imzalanmayacağı ve herhangi bir devletle anlaşma yapmadan önce tarafların birbirine bilgi vereceği vurgulanmıştır. Şimdi eğer ben emperyalist güçlere karşı ortak tavır ediyorsam sömürgeciliğe karşı da ortak tavır içindeyim demektir. A şıkkını okuduğumuzda sömürgeciliğe karşı ortak bir tavır almak var. İç politikadaki sorunları çözüme kavuşturmak. Burada iç ülkelerin iç sorunlarıyla ilgili Afganistan'la yaptığımız anlaşmada böyle bir madde yok. Yalnız işbirliğine dayalı bir yaklaşım, evet. Bakın beraber hareket etmek, ortak hareket etmek, ortak tepki vermek işbirliğidir. Taraf devletlerin bağımsızlık mücadelesini desteklemek, bu da var. Ama iç politikaya kimse karışmayacak. Herkes kendi politikasını yapacak diyoruz. Burada cevap Batman. yirmi birinci soruya geldiğimizde buna göre ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Maarif Kongresi on altı yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında askeri, siyasi, ekonomik alanlarda pek çok sorunla baş edilmeye çalışılan bir süreçte toplanmıştır. Çok zor şartlarda Maarif Kongresi toplanmıştır. Maarif Kongresi de unutmayalım eğitim ile ilgili bir toplantıdır. Dönemin Maarif Vekili Hamdullah Suphi Tanrıöver mecliste yaptığı konuşmada kongreye katılacak delegeler için iki bin lira bütçe kullanıldığı, üç dört delegenin birlikte seyahat ettiği durumlarda yol giderlerinin karşılandığı, konaklama giderlerine ise karşılanmadığı bilgisini vermiştir. O zaman hangisine ulaşabiliriz? Eğitim konusuna önem verilmiş mi? Evet. Zor şartlar altında eğitim toplanmıştır. Maarif Kongresi toplanmıştır. Kongrenin zor şartlar altında toplandığı, evet. Kongreye yönelik tasarruf bakın karşılanmamıştır. O zaman her üçünü de alıyorum. Cevap Denizli. yirmi ikinci soruya geldiğimde Güney cephesiyle ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir? Milli mücadele döneminde bakın Antep, Urfa, Maraş, Fransızlar ve Fransızların silahlandığı Ermeniler tarafından işgal edilmiştir. Düzenli bir ordu bulamadığı için Güney cephesinde Kuvayi Milliye Birlikleri işgallere karşı direnmiştir. Bölgesel direniş güçlerine etkili oldu. Arkadaşlar Kuvayi Milliye'yi gördüğümüz zaman zaten bunlar nedir bizim için?
Bölgeseldir. Kuvayi Milliye'nin işgallere son verdi. Bakın burada Kuvayi Milliye'nin işgallere karşı direnmiştir ama son vermiştir diye bir cümleyi ben ne yapamıyorum? Bulamıyorum. İkinci şıkkı eliyorum. Fransızların azınlıklar ile işbirliği yaptı. Bakın Fransızlar kimleri silahlandırıyor? Ermenileri. O zaman işbirliği var. Yani bir ve üçüncü şıkkımız var. Burada cevabımız Ceyhan oluyor. yirmi üçüncü soruya geçtiğimizde Eskişehir Kütahya Savaşı ile ilgili bir açıklama var. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Kütahya Eskişehir Savaşlarında mağlup olan Türk ordusu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilince Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde T B M M'de büyük tartışmalar yaşanıyor. Kendi içinde tartışmalar yaşıyor. Bunun üzerine başarıdan emin ve kararlı olan Mustafa Kemal tüm sorumluluğu ve yetkiyi üzerine almıştır. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır. Buna karşılık Türk halkı da maddi, manevi tüm imkanları ile ordunun yanında yer almıştır. Hangilerine ulaşabiliriz? Tekalifi Milliye emirleri ile ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanmış mı? Evet, bakın maddi ve manevi imkanlarıyla. Türk halkı milli birlik ve beraberlik anlayışı içinde hareket etmiş midir? Kesinlikle. Çünkü tekalifi milli emirlerinde halk gelirlerini çoğunu ne yapıyor? Orduya başlıyor. T B M M'de milli mücadelenin başarıya ulaşıp ulaşılmayacağına yönelik farklı görüşler vardı. Bakın burada büyük tartışmalar yaşanmıştır diyor. O zaman her üçünü de alıyorum. Burada yirmi üçüncü sorunun cevabı Denizli. yirmi dördüncü soruya geçtiğimizde Tevfik Paşa bu sözüyle İtilaf devletlerinin hangi amacını boşa çıkarmıştır? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra toplanacak Londra Konferansı'na Osmanlı hükümetinin yanında T B M M hükümetinde çağırmıştır İtilaf devletleri. Bu konferansta Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, T B M M hükümeti adına Bekir Sami Bey katılmıştır. Konferansta söz sırası Tevfik Paşa'ya geldiğinde ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan T B M M delegesine bırakıyorum demiştir. Daha önce de söylemiştik. T B M M hükümetiyle İstanbul hükümetinin beraber çağırmalarındaki amaç ne yapmaktı arkadaşlar? İkilik çıkarmaktı. Ve bunu bozan da kimdir burada? Tevfik Paşa'nın söylemiş olduğu bir sözdür. O zaman Anadolu'daki toprakların işgaliyle ilgili bir cümle yok. Türk delegeler arasında ikilik çıkarma amacını ne yapmıştır? Boşa çıkarmıştır. Düzenli ordu ile ilgili bir cümle yok. Milli mücadeleden vazgeçirme ile ilgili bir cümle olmadığı için yirmi dördüncü sorunun cevabı Batman oluyor. yirmi beşe geldiğimizde Moskova Antlaşması ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Şimdi bakalım. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde T B M M hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'na göre Doğu sınırları büyük ölçüde çizilmiştir. Batum, dikkat edelim buraya, misak-ı milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmıştır. Yani Batum'u kaybetmişiz. Ayrıca taraflar bu anlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirine zarar verecek faaliyetlerde bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Bunun yanında Sovyet yönetimi Kapitülasyonların kaldırıldığını kabul ediyor. Yani ekonomik bağımsızlığımızı kabul ediyor. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün anlaşmaların geçersiz olduğunu, eski anlaşmaların da yok olduğunu kabul ediyor. Hangilerine ulaşabiliriz? Misak-ı Milli'den taviz verilmiş mi? Evet, bakın burada Batum'dan söz ettik. Batum kime bırakılıyor? Gürcistan'a bırakılmışsa Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. Ekonomik bağımsızlığa katkı sağlamış mıdır? Evet, kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş. Bu da var. Sovyetler Birliği T B M M'nin varlığını tanımış mıdır? Evet, eski anlaşmaları yok saydığı için burada cevabım Denizli oluyor. yirmi altıncı soruya baktığımızda bu bilgilerden hareketle hangilerine ulaşabiliriz? İkinci İnönü Savaşı sonunda yaşanan gelişmelerden bazıları şunlardır. O güne kadar Yunanistan'ın arkasında olan İngiltere tutumunu değiştirmeye başlamış. Hemen sonrasında İtilaf Devletleri savaşta tarafsız olduklarına dair bir bildiri yayınlamıştır. Fransa T B M M hükümetini fiilen tanımış, hükümetlerin temsilcileri görüşmeye başlamıştır. Halkın T B M M hükümetine ve ordusuna olan güveni artmıştır. Milli mücadele ruhu pekişmiştir. İtalya Anadolu'da kademeli olarak çekilmeye başlamıştır. Şimdi bakalım. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları yaşanmaya başlamış mı? Evet. İngiltere, bakın Fransa arasında görüş ayrılığı var. Yunanistan barış anlaşması istemek zorunda. Şuna baktığımızda hiçbir yerde Yunanistan'ın barış istediğine dair bir cümleyi bulamıyorum. Bunu eliyorum. Meclisin ulusal ve uluslararası saygınlığının artması. Evet, bakın ulusal dediğinde halkın T B M M hükümetine ordusuna olan güveni artmıştır. Bir de Fransa ile anlaşma yapmışsan o zaman birinci ve üçüncü şıkkımız var. İkinci şıkkımız yok. Burada cevap Ceyhan oluyor. yirmi yedinci ve son soruya geldiğimizde milli mücadele döneminde Türk kadının yapmış olduğu faaliyetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Milli mücadele döneminde Türk kadını işgallere karşı çeşitli dernekler kurmuş. Mitingler düzenlemiş, yardım dernekleri kurarak ordu, göçmenler, kimsesizler için yardımlar toplamış. Cephane imalathanelerinde çalışmış, kanı kollarından cephe, erzak ve cephane taşımıştır. Kanı kolları dediğimiz ilkel araçlarla. Anadolu'daki azınlıkların haklarını savunmuştur. Arkadaşlar bununla ilgili azınlıkların haklarını savunma ile ilgili bir cümle ulaşamıyorum. Diğer şıkları da okuyalım. Cephe gerisinde faaliyetlerde bulunmuş mudur? Evet. Bakın erzak ve cephane taşımışlardır. Milli bilincin uyandırılması için çalışmış mıdır? Evet. Yardım mitingler kurmuşlardır. İşgallere karşı örgütlenmişler midir? Evet. Dernekler kurmuşlardır ama azınlık haklarını savunma ile ilgili bir cümleye ulaşamıyorum. Arkadaşlar İnkılap Tarihi üçüncü ünite sorularını birlikte çözdük. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.